Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babam biz ne yapacaktık?
Ne yapacaktık? Süt ve boya deneyi.
Evet, onu yapacaktık.
Söyle.
Süt ve boya deneyi.
Yüksek sesle.
Süt ve boya deneyi yapacağız.
Evet. Malzemelerimiz neler?
Benim izlediğimde
Bulaşık deterjanı var.
evet, bulaşık deterjanı var. Su yok ama ben fırça kullanacağım. Bir de sütümüz var. Benim izlediğimde sulu boya yoktu.
Tamam, onu karıştırmayalım. Gerek yok.
Ne?
Onu karıştırmayalım. Gerek yok.
Tamam. O zaman ben başlıyorum.
Kulak pamuğumuz var.
Ay.
Önce sütü dökelim.
Tamam, sütü. Ben döküyorum.
Yeter.
Tamamdır. Bu kadar yeter.
Hı hı. Şimdi 3 farklı renkle sulu boyayı süte çeşitli yerlerine bandıralım.
Evet.
Hadi bakalım.
Bandırıyorum. Ama bu çok sulu oldu.
Tamam.
Birazcık şey yapayım. Tamamdır. İstediğim renkler.
Koyu renkler olsun ki süt beyaz olduğu için açık renk gözüksün.
Evet. Hı hı. Evet arkadaşlar. Bandırıyorum birazcık da.
Hayır, hayır, suya bandırma artık.
Ha, bandırmayayım.
Hayır.
Tamam. Nasıl yapayım? Tamamdır. Arkadaşlar bu şekilde ben yaptım.
Hı hı. Biraz daha kırmızı yap.
Tamam.
Suyu hiç bandırma.
Tamam. Bandırmıyorum. Hemen üstüne biraz daha.
Hı hı. Çok az daha yap.
Tamam. Evet. Bu kadar yeterli.
Tamam. Şimdi suyla temizleyip mavi yapalım.
Evet, mavi yapacağız.
Tamam.
Ben istediğim rengi kullanacağım. Şunu istiyorum. Mavi rengi. Suya bandırmayacağım. Ben böyle. Aa, karışık oldu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben yaptım.
Şimdi fırçamızı yıkayalım.
Tamam, yıkıyorum.
Şimdi koyu yeşil yapıp bırakalım bence.
Evet, koyu yeşil yapacağım ve bırakacağım. Hı. Koyu yeşil.
Diğer köşeye yap onu da.
Ne?
Yakın yapma. Diğer köşeye yap.
Hangi diğer?
Sütün diğer köşesine.
Ha, şu.
Diğer taraf.
Bu.
Hı hı.
Hemen şöyle. Bu çok küçük oldu.
Tamam olsun.
Evet. Hı. Böyle oldu mu?
Bir kere daha yap.
Evet, yapıyorum.
Son kez.
Evet, oldu.
Fırçamızı bırakalım.
Burası.
Şimdi kulak pamuğunu bulaşık deterjanına batırdık.
Evet. Evet.
Ve şimdi süte bandırdığımızda renkler adeta dans edecek.
Evet, dans edecek. Şimdi ben hemen önce kırmızıdan başlıyorum. Evet, bakın size bak. Bu kulak pamuğuna deterjan sürdük. Bakın.
Oo, hemen kaçtı.
Evet, hemen.
Yeşil de kaçtı. Mavi de kaçtı.
Mavi de kaçtı. Evet arkadaşlar, şimdi az olduğu için ben biraz daha ekleyeceğim.
Yok yok, gerek yok. Onlarla dene.
Bunlar da, ama bunlar çok az oldu.
Olsun.
Hayır, ben biraz daha ekleyeceğim.
Orada mavi var.
Var mı?
Hı hı. Yap yap dene.
Güzel oluyor.
Renkler kaçıyor adeta. Tamam, şimdilik bu kadar.
Evet, şimdilik bu kadar.
Bak, batır. Bir daha şeye batır, deterjana.
Batırdım.
Hı hı. Şimdi tekrar boyaları yap.
Uy.
Oo.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Etkisi geçti o zaman.
Evet.
Tamamdır. Güle güle diyelim.
Ne?
Bay bay diyelim.
Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.